Bir gün bir derviş elindeki iğneyi kaybetmiş. Küçük bir iğne ama onun için çok kıymetliymiş. Çünkü her gün o iğneyle hırkasını diker, yırtığını yamarmış. Derviş avlunun her yerini aramış, bulamamış, sonra elinde bir kandil alıp dışarı çıkmış, sokağın başında aramaya başlamış. Tam o sırada yanına geçen bir genç sormuş. "Efendim, ne arıyorsunuz?" Derviş, "İğnemi." Genç etrafına bakınmış. "Burada mı kaybettiniz?" Derviş, "Hayır, içeride odamda kaybettim." Genç şaşırmış. "O zaman neden dışarıda arıyorsunuz?" Derviş gülümsemiş. "Çünkü dışarısı daha aydınlık evladım." Genç bu cevaba hayretle baka kalmış. Derviş o an gencin kalbine bir hikmet damlası bırakmak istemiş ve şöyle demiş. İnsan da böyledir. Kalbinde kaybettiği huzuru dışarıda arar. Gözünün gördüğü yerde ışık vardır ama hakikat kalbin karanlığındadır. Aradığın şeyi yanlış yerde ararsan bulamazsın. Genç dervişin sözünü yıllarca unutamamış. O gün anlamış ki insan dışarının ışığında değil, içinin karanlığında kaybolur.